Gizem sen kantine geçsen ya. Ben de yanına gelirim sonra. Tamam. Ne bu şimdi?
Yakından geçiyordum. Belki dedim beraber bir yemek yeriz, hem okulunu görmüş olurum. Güzelmiş okul.
Hı. Ya da arkadaşlarımla beni kontrole geldim. Bir şey merak ediyorum. Peki yanımda bir erkek olsaydı o zaman ne olacaktı? Ne yapacaktın?
Merhaba derdim.
Merhaba. Dövmeciye götürüp sırtına adını yazdırmak?
Geçti o işler be Ece.
Ecel?
Gel istersen bu tatlı baba kız sohbetini yemekte devam edelim.
Yok, o işte geçti. Çünkü ben babasıyla yemek yiyen bir kız hiç olmadım.
Kötü Kan yeni bölümüyle yarın akşam NOW'da.